Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeleğin yapımına devam ediyoruz. Böyle motifleri hazırladım. Şöyle. Şimdi bunların dikimini göstereceğim. İğne ile birleştiriyorum. Motifleri ters çeviriyorum. Böyle ön yüzleri birbirine gelecek şekilde. İlk önce şöyle köşeleri düzeltiyorum. Katına, diğer motifin de katına ama köşelerine olacak şekilde ilk önce iğneyi geçiriyorum. Burada bir düğüm atıyorum. Kaçmasın diye yani. Bunu da <clears throat> isterseniz böyle dikerken de içinde yürütebilirsiniz. Daha sonra tığla da içine de koyabilirsiniz. Böyle motiflerin aralarını dikiyorum.
Sağ ve sol kol oyuntusunu hesap ederek motifleri yerleştirdik. Bu sol tarafın, bu da sağ tarafın olacak. Şimdi sol tarafınkine iki tane altta, bir tane ince dikdörtgen, bir tane de koni gibi, yani dikdörtgen yaptım ama sadece bir tarafını hafif böyle meyilli kestim. Kol oyuntusunu da verebilmek için, kol oyuntusu için bir tarafını hafiften çapraz üçgen gibi kestim yani. Şimdi burada öne koymuştum. Şimdi bunu da bu tarafa koyacağım. <clears throat> Böyle. Bu üçgeni de yine bu tarafa koyacağım. Bunları zaten ben kağıt üzerinde de göstereceğim. Hani böyle şema olarak da görünce de anlayabilirsiniz. Burada motifler örülü olduğu için pek hani net anlaşılamayabilir. Kağıt üzerinde ölçüp de santimlerini de vereceğim. O zaman daha güzel anlaşılacaktır. Yine tekrar üçgen, yani koni gibi diyorum ben. Yine bu tarafa koyuyorum. Çaprazlama gibi düşünün. İnce dikdörtgende yine böyle çaprazlama mantığını şu şekilde göstermiş olayım. İnce dikdörtgenler, üçgen gibi, koni gibiler böyle. Alttaki iki tane karelerde bu taraftan başlayacak. Şöyle iki bedenini de düşünelim. Aynısını sağında hazırlıyoruz. Motifleri birleştirdikten sonra buraya da küçük bir üçgen ördüm. Şöyle kol oyuntusunun düzgün durması için buraya da küçük bir üçgen ördüm. Onu da hep beraber göstereceğim. Şimdi tekrardan eklemeye devam ediyoruz. Bunu da buraya eklerken bunlar tabi artık buraya kadar gelmeyecek. Nereye kadar denk geliyorsa buraya kadar dikeceğiz. Sonra bunu alacağım. Tekrardan buraya kadar dikeceğim. Arasını dikeceğim. Bitirdikten sonra bu koni gibi olan parçayı alacağım. Üste birleştireceğim. Dikeceğim. Tekrar araya dikeceğim. Daha sonra da küçük bir omuz var. Şöyle hafif omuz düşüklüğünü vermek için 200 sırada file çalıştım. Onları da göstereceğim. Yani sade dümdüz böyle motifin kendisi değil. Üzerine 200 sırada tığ işi gittim. Giyildiği zaman omuza düzgün oturması için dümdüz değil de hafif bir çaprazlama ördüm. Bunları göstereceğim. Motifleri dikelim.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kağıt üzerine çizdim. Daha iyi anlatabilmek için. Şimdi bu deri kare parçalar, şöyle deri kare parçalar böyle eni ve boyu 10'ar santim. Yani bütün kareler hep en ve boy, yani kare olduğu için 10 santim, 10'ar santim, yani eni ve boyu 10 santim. Şöyle ince parçalarda, şöyle ince parçaları da eni, yani şu eni küçük tarafı 5,5 santim. Boyu yine tabii bu karelere uyması için boyu da yine 10 santim. Şu şekilde bakarsanız da anlaşılıyor yani. Küçükler eni 5,5, boyu 10 santim. Karelerde hep 10 santim. Arkada hep bu şekilde çalıştım. Şöyle benim yeleğim 38-40 bedene olabilecek şekilde. Size de uyarsa bu santimleri uyarlayabilirsiniz kendinize. Bu arkasıydı. Şimdi öndekini de göstereyim. Bütün kareler zaten 10'ar santim. Sade incelerde biraz değişiklik var. İnceyi de şu şekilde çizdim. Yani çizmeye çalıştım. Hani çok da çizimim çok iyi değil. Hep cetvel yardımıyla çizdim. Yine kareler en ve boy 10 santim. Yine dikdörtgenler, yani şu ince uzunluğa yine eni 5,5, boyu yine 10 santim. Sadece şurada biraz yarısını üçgen gibi çizmiştim. Şöyle. Şu ikisi üçgen gibi. Koniye de benziyor yani. Hani hafiften şöyle de olsa koni gibi olacak. Yarısını üçgen gibi kestim. Şu ikisi dikdörtgen. Bunlar 5,5 ile 10 santim. Bunun da bu üçgen gibi olanların yine üst kısmı 5,5, altı 7 santim. Üstü 5,5, altı 7 santim. Boyu yine 10 santim. Yani bütün kareler, boylar hep 10'ar santim. Onda hiçbir değişiklik yok. Sadece böyle ikisi çaprazlama yarı üçgen. Bunlar dikdörtgen. İki de kare var altta. Şöyle yeleği de takip ederek iki üçgen, pardon iki üçgen, iki dikdörtgen gibi yarı dikdörtgen. Bunlar da kare. 10'ar santim. Şu şekilde anlatmak istediğim buydu. Şöyle. Bu alt kısmı da zaten sık iğneli, bu şehir temasını, semazen temasını ördüğüm, yani sıkı iğneli kısım. Burayı boş gösteriyorum tabii ki. Bunu da diğer videomda nasıl ördüğümü, onun da nasıl çalıştığımı, onu da şema üzerinden çalıştım. Onu da göstereceğim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.